Bana şiir okuyan bir kadın sevdim. İlkin Cemal Süreyya'yı dinledim ondan. Sesinde ne var biliyor musun dediğinde sesimi ona hediye ettim. Saçlarından bahsetmek istiyorum onun. Sarıydı. Adını yazmamalıyım çünkü. Çocuktum ben. Hiç büyümedim sonra. Onun gözleri maviydi. Tüm uçurtmalarım ona sarılırdı bu yüzden. Ben yalnız kalırdım. Gamzeleri vardı onun. Gamzelerinden bahsedeceğim. Adını yazmamalıyım çünkü. Gerçeklere hayal süsü verirsen hiçbir zaman uyanmak zorunda kalmazsın. Sana rüyalardan seslenmeye devam edeceğim ve yanından ayrılmayacağım. Böyle fısıldamıştım ona. Sonra da tatlı bir uykuya yatırmıştım ikimizi. Saat geceydi. Ertesini hatırlamıyorum. Birimiz öldü orada. O ben değilim. Birimiz sağ çıktı o depremden. O da ben değilim. Günaydın sevgilim. Ben karanlığım. Ve hala bir başımayım. Adını susuyorum. Adını adımdan çıkarmadan parmak uçlarımla gelmek zorundayım sana. Ben artık sahradayım. Nisan'ım yok. Günaydın sevgilim. Ben karanlığım. Hangi kalabalık benim yalnızlığım kadar gürültü çıkarabilir bilmiyorum. Zaman geçti. Zaman çok geçti. Herkes her şeyi yaşadı. Ama hiç kimse benim kadar bulmadı kaybettiğini ve bulduğunu benim kadar çok kaybetmedi hiç kimse.
Dokunacak yer arıyorum, bulamıyorum. Teninde kayboldum. Saklanacak yer arıyorum, bulamıyorum. Gözünde kayboldum. Yangın var, yangın var, İçimde yangın var, yangın var içimde. Sarılacak yer arıyorum, bulamıyorum. İçinde kayboldum. Sığınacak yer arıyorum, bulamıyorum. Dizinde kayboldum. Yangın var, yangın var içimde. Yangın var, yangın var içimde. Yorgunum, huzursuzum, küçücüğüm hala, korkuyorum. Garibim biraz, suçluyum da, azıcığım hala, korkuyorum, korkuyorum. Bütün gözlere inat, bakışlara inat, susanlara inat, akşamlara inat. Harelenmiş gönlüm, yangın var, yangın var, yangın var içimde. Yangın var, yangın var içimde.